Bugünkü uygulamamızda B C N grubunun e, akıllı peptit içeren karışım mezoterapötiklerini kullanacağız. İlk vakamız saç. Burada Capillium peptit e, olan ürünü kullanacağız. Ürünün özelliği e, oldukça etkin, yüksek teknolojili peptitler içeriyor. Bu peptitlerin çoğu saç gelişimini geliştirmek için kullanılıyor. Özellikle bir grubu dihidrotestosteron blokeri olarak iş görüyor. Bir grubu e, folikülün gelişme fazlarının uzun ve etkin bir sürede dayanmasını sağlıyor. Vakamız zor bir vaka. E, kırk iki yaşında, ince saçları var tepe bölgesinde. E, faydalı olmaya çalışacağız. Öncelikle alan temizliği yapacağız. otuz G olmak kaydıyla bütün kısa iğneleri kullanabiliriz. Buradaki derinliğimiz bir ile dört milimetre arasında olacak. Enjeksiyonu kırk beş derece ile üç dört milim derinlikten geriye doğru retrograd çekerek, bütün deri katmanlarını geçerek yapacağız. Harikasın. Ortalama bir santim aralıklarla sıfır nokta sıfır bir ürün bırakarak çıkıyoruz. Ee, saç mezoterapisinde ortalama önerdiğimiz seans ondur. Ama seanslarda farklı ürünler kullanılabilir. Ama peptitler bunların içerisinde en etkinlerinden bir tanesi. Çünkü artık bilimsel olarak ne yaptıklarını biliyoruz. Daha az seanslar daha az etkili olacaktır ama ideal olan on seansı yapıp sonuçları görüp ona göre devamı tamam mı karar vermek lazım.